Merhabalar. Çizim örnekleri dördüncü ile yine beraberiz arkadaşlar. Hemen bunda da yapmamız gereken ne? Ona göre düşünüp yani şekle baktığımızda işlemimize başlayabiliriz. Şu kısmı orijinal olarak kabul edip e, çizmeye başlayıp şu şekilde hızlı bir şekilde şuraları ve daha sonra akıllı ölçülendirme yardımıyla ölçülendirip daha sonra deliklerini delip ve radyuslarını vermekle devam edelim arkadaşlar. Planımız bu şekilde olsun. Hemen ön düzleme bir çizim açtım zaten ve daha sonra geliyorum, başlıyorum çizimimizi oluşturmaya. Şurada mesafe var ve daha sonra unuttuğum yer olursa geri geliyorum. Mesela burada düzlük, düzlük. Şöyle bir düzlüğümüz var. Şu şekilde bir düzlük. Açılı geldim ve şeklimi birleştirdim. Aşağı yukarı buna benziyor. Ve artık buradan sonrası mesafeleri e, girmekte. yirmi, seksen iki ve yirmi milimetre. Hemen akıllı ölçülendirmeyle şurayı şöyle seksen iki milimetre olarak bir yapalım. Parçam değişti ama olsun. Hızlıca parçamı düzenlemeye çalışayım. Şöyle ve daha sonra şöyle. Şu kısmı yirmi milimetre olarak ayarlıyorum. Burada parçamın şu mesafesi çok küçüldü. Burayı da yirmi milimetre olarak ayarlıyorum. Şöyle şurayı biraz uzatalım şu şekilde. Ve daha sonra geliyorum. Ee, şu kısmı seksen sekiz, şu kısım iki yüz yetmiş iki. Şuraya hemen seksen sekiz değerini, şu kısma da iki yüz yetmiş iki milimetre değerini giriyorum arkadaşlar. Ve geldim şu çizginin yatay uzunluğu yüz altı milimetre. Onu da oluşturalım şu şekilde. Geldim yüz altı milimetre değerine girdim. Ve şuradaki düzlük kısım altmış iki milimetre. Hemen o değeri de giriyorum hızlıca. Şurada yüz kırk iki milimetre ve iki yüz on sekiz milimetre. Şurası yüz kırk iki. Zaten ben şuranın değerine giremeyeceğim arkadaşlar. iki yüz on sekizin maalesef. E, çünkü girdiğim zaman zaten o ölçü şu aşağıdaki ölçülerden şunu çıkardığımız zaman oluşmuş oluyor. Burada mavi kalan tek kısım var. Orası da şurası. Şunları biraz açalım. O mavi kısmında ölçüsünü girdiğimiz zaman altmış sekiz milimetre. Akıllı ölçülendirme ve şurayı altmış sekiz milimetre yapalım. İşlemimiz tamamlanmış oldu. Hatta burayı yapmışken radyus değerlerine de girelim. Radyus on iki milimetre.
Şu kısım ve şu kısım. Geliyorum burada. Arkadaşlar pahı sonradan değiştiremiyoruz ama radyusu sonradan hızlı bir şekilde değiştirebiliyoruz fark ettiyseniz. Ben buraya komutu girdiğimde şöyle ön izlemede direkt görebiliyorum. Ama aynı işlemi pahta yapamıyoruz. Hemen hatta bir tane bir yerde deneyelim. Şu köşede örnek veriyorum. Değerini girdiğim zaman direkt ölçülendirip bırakmış oluyor. Geri al demem gerekiyor bunun için. Ona göre e, bilginiz olsun. Geldik şimdi sadece e, civata bağlantıları veya pim delikleri veya mil delikleri, artık nasıl parçaysa ona göre işlemimize devam ediyoruz. Şurada birbirine dikey ilişkisi olan elli milimetre mesafede e, iki tane de dairem var arkadaşlar. Bu dairelerin çapları e, vermeyi unutmuşuz. E, önemli değil bizim için. Sadece şekil olarak oluşturalım. Çaplarında tahmini bir değer verelim arkadaşlar. Geldik şimdi şurada bir tane daire buraya, bir tane daire buraya. Merkezini tutup kontrole basıyorum. Diğerinin merkezini tutup kontrole basıyorum. Dikey ilişkisi veriyorum. Ve daha sonra bunları birbirine yine kontrole basarak eşit yapıyorum. Birinin çapını büyüttüğümde diğeri de büyüyor arkadaşlar. İlişkiler isminde kısmında çizim komutlarında bunları görmüştük. Hemen şimdi şu mesafeyi elli milimetre, şu yataydaki şuraya olan mesafesi elli iki milimetre. O değerleri girelim. Şu kısım elli milimetre, yataydaki şu mesafe elli iki milimetre. Tam tanımlı oldu mu? Hayır. Sadece artık dikeyde nerede bu parçalar ona bakalım. Zemin olan şuraya olan mesafesi de kırk üç milimetreymiş. Hemen akıllı ölçülendirme yardımıyla burayı da kırk üç milimetre olarak oluşturuyoruz ve hızlı bir şekilde işlemimize devam ediyoruz. Burada iki tane yatay e, dairem var. Yine yüz milimetre aralarında mesafe var. Hemen bunları da oluşturalım. Şu şekilde ve şurayı da şu şekilde. Yine buna da aynı işlemi yapıyorum. Merkezlerini tutup kontrole basıp yatay yapıyorum. Ve daha sonra her ikisini kontrole basıp seçiyorum. Birbirine eşit yapıyorum. Arkadaşlar şuradaki kısa yollar zaten burada da çıkıyor. Burada da yapabilirsiniz. E, özür dilerim. Geri almam lazım. Kontrol Z ile geri aldım. Geri aldığımda hala parçalarım seçili. Eşit yapıyorum ve işlemime devam ediyorum. Aralarındaki mesafenin yüz milimetre olduğunu biliyordum. Şu şekilde yüz milimetre olarak yapalım. Kenara yakın olan dairenin merkezi yirmi iki milimetre uzaklıkta, üstte olan mesafesi ise otuz altı milimetre. Hemen değerlerimi giriyorum. Şu kısım yirmi iki milimetre.
Şu kısım ise otuz altı milimetre değerleri girmiş oldum. Biz bu ikisini birbirine eşit, bu ikisini birbirine eşit yapmıştık. Dördünü de birbirine eşit yapalım. Ve zaten şu ikisini birbirine eşit yaptığımızda bu büyüyeceği için bu büyüyecek ve bu büyüyecek. Bu büyüdüğü için de zaten bu büyümüş olacak arkadaşlar. Hepsi de birbirine eşit olmuş oldu. Rastgele bir ölçü değeri girelim. Mesela burası yirmi milimetre olsun. Şu şekilde. Değerine bakıyorum. Hani yirmi milimetre ideal gibi gözüküyor. Hatta biraz daha küçültebiliriz. on altı milimetre olarak yaptığımız zaman işlem tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Ee, bu örnekte de yine verimli bir çalışma yapmış olduk. Ee, bu örneğimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.